Uluhiyet tevhidi nedir? Uluhiyet tevhidi Allah Tebareke ve Teala'yı zahiri ve batini, söz ve amellerde, ibadette bir kılmaktır. İbadeti veya ibadetlerden herhangi birisini Allah'tan gayrısına, Allah'tan başkasına yöneltmemektir. Allah Tebareke ve Teala şöyle buyurdu: وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ. Rabbin kendisinden başkasına ibadet etmemenizi kesin bir şekilde emretti. Yine Allah Tebareke ve Teala şöyle buyurdu: وَاعْبُدُوا اللّٰهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا. Allah'a ibadet edin ve ona hiçbir şeyi ortak koşmayın. Buna şöyle de denilebilir: Kulların fiilleriyle Allah'ı birlemesi, Allah'ı bir kılması. Arapçada ilah kelimesinin karşılığı mabuttur. Haliyle kendisine ibadet edilen, ibadet olunan yegane merci Allah Azze ve Celle. Allah'a izafe edildiği zaman uluhiyet tevhidi, kullara izafe edildiği zaman ise ubudiyet, ibadet tevhidi olarak isimlendirilir. Allah Tebareke ve Teala şöyle buyurdu: ذَٰلِكَ بِأَنَّ اللّٰهَ هُوَ الْحَقِّ. İşte bu böyledir. Çünkü Allah hakkın ta kendisidir. وَأَنَّ مَا تَدْعُونَ مِنْ دُونِهِ الْبَاطِلِ. Ondan başka dua edip tapındıklarınız ise batıldır. Allah Tebareke ve Teala bizleri bütün söz ve fiillerinde, açık ve gizli, kalbi amellerde, cevarihi amellerde Allah'ı birleyen kullarından eylesin.